Daha önce toksik maskülenite kavramını duymuşsundur. Hatta belki de bazı arkadaşlarının toksik maskülen olduğunu düşünüyor olabilir ya da zamanında sana bu söylenmiş bile olabilir. Ancak gerçekten de böyle bir şey var mı? Yani toksik maskülenite denen terim acaba feminazilerin manipüle ettiği bir kavram mı? Yoksa gerçekten de sen de toksik maskülen olabilir misin? Sadece küçük bir akıl yürütme yapmanı istiyorum, tamam mı? Çünkü oldukça basit. Yani bunu gerçekten dışarıda rastgele bir çocuk çevir. O bile yapabilir muhtemelen. Maskülenite dediğin kavram, yani Türkçe çevirecek olursak erkeksi olarak, biraz daha erillik olarak çevrilebilir. Yani erkeksi olana maskülen dersin. Bir kadına feminen demek istiyorsan da kadınsı dersin. Kadınsı olan, kadınsı davranışlar sergileyen, öyle giyinen, öyle davranan, öyle konuşan. Peki sen hayatında daha önce toksik feminen diye bir kavram duydun mu? Yani bir kadına gidip de etrafındaki erkekleri cinselliği için kullanıyor diye ya da bir şekilde manipüle ediyor diye ya da gidip bir erkeğe tecavüz suçlaması yaptığı için hiç toksik feminen dendiğini duydun mu? Yoksa genelde insanlar feminene feminen ve toksiğe de toksik mi diyor? Peki kadınlara böyle bir yaklaşım varken, yani hiçbir zaman toksik feminen diye bir kavram duymadıysan ya da kadınlara toksik feminen diye saldırılmıyorsa erkeklere niye saldırılıyor? İlla ki erkeklerin başını koparmak isteyen kadınlar görmüşsün işte. Erkekler kapatılsın, erkekler öldürülsün, erkekler hiçbir işe yaramıyor, onlar olmadan daha iyiyiz. Bunlara niye toksik feminen denmiyor? Ancak ne zaman erkek gelip de ya kadınlar ölsün dese <laughs> ya böyle bir şey olduğunu düşün yani. Bu erkeği asarlar. Ya da kadınlar kapatılsın falan dese bu adam bir anda toksik maskülen olur. Ya da gitse bir kadına şiddet uygulasa ya da bir kadını herhangi bir şekilde bir konuya zorlasa, bir negatiflik yapsa, tamam mı? Bir erkek bir kadına bir negatiflik yapsa bir anda toksik maskülen ilan ediliyor. Ancak direkt olarak sana şunu söyleyeyim. Erkeksilik ya da kadınsılık, yani maskülenlik ya da feminenlik toksik olamaz. Bu sadece günümüzde gerçekten erkekten nefret eden insanların, erkeklerden nefret eden kadınların özellikle ya da bazı feminen erkeklerin kıçlarından uydurdukları bir tane terim. Yani bakıyor bir tane erkek var, tamam mı? Gerçekten erkek gibi davranıyor. Ya da belki biraz gelenekselci düşüncelere sahip. Kendi geleneklerine fazla bağlı, kendi dinine fazla bağlı. Ve bir anda diyorlar ki işte sen toksik maskülensin. Sen geri kafalısın. Sen köyüne git. Ancak gelenekselci olmak ya da dinine bağlı olmak herhangi bir şekilde toksik maskülenlik değildir. Hadi diyelim ki kadınlara şiddet uygulayan bir erkeksin, tamam mı? Hani biraz daha ekstremlere bakalım. Gerçekten kendi karına şiddet uyguluyorsun. Kendi çocuklarına şiddet uyguluyorsun. Kendi karını, kendi çocuklarını atıyorum eğitim almamaları için zorluyorsun. Karını işe yollamıyorsun. Evinden çıkmasına izin vermiyorsun ama kadın hani bunu istemiyor. Kadına belki de zorla bazı şeyler yaptırıyorsun. Bu senin toksik maskülen birisi yine yapmaz. Çünkü maskülen bir erkek zaten en başta karısına bunları dayatmaz. Maskülen bir erkeğin en baştaki özelliklerinden bir tanesi duygu kontrolüdür. Yani maskülen bir erkek gidip de karısını dövmez sırf sinirlendiği için. Aşırı alkol tüketmez kendisini kontrol edemediği için. Sigaraya bağımlı değildir, alkole bağımlı değildir, kumara bağımlı değildir. Bu insanlar toksik maskülen değil. Bu insanlar bağımlı birer birey. Bu insanların toksik özellikleri onların erkeksi olmalarının dışında bir şey. Sadece bazı insanlar erkeklerden ya da maskülen olmalarından o kadar korkuyor ki erkeklerin.
Bir yerde erkek görse elinde güç barındıran ve bunu kötüye kullansa direkt diyor ki sen toksik maskülensin. Çünkü onun erkeksliğinden, genel olarak maskülen oluşundan utanmasını istiyor. Ancak bu utanılacak bir şey değil. Hatta erkeklerin %99.9'unun da olması gereken bir şey. Çünkü bir erkek eğer maskülen gibi davranmazsa, maskülen olmazsa bir işe yaramaz. Çünkü sana şunu söyleyeyim, maskülen olmayan bir erkek duygularını kontrol edemez. Ailesini herhangi bir kötü durumda savunmaya kalkmaz. Ve etrafındaki insanlar da bu erkeğe saygı duymaz. Çünkü şöyle düşün, diyelim senin bir ailen var. 3 kişilik bir aile. Sen, karın ve çocuğun, bir tane de çocuğunuz olsun. Daha yeni evlisiniz. Daha gençsiniz bir de. Evinize bir tane silahlı soyguncu girse. İçeriye geldi. Salonda sesler var, tamam, kıpırtılar var. Ve ister istemez anlıyorsun bir insan olduğunu işte. Çekmece falan açılıyor. Kedi medi demezsin yani. Evinizde evcil hayvan yok. Dışarıdan hayvan girebilecek bir yerde de yaşamıyorsunuz. Şehrin göbeğindesin, tamam mı? Karın uyandı, sen uyandın. Çocuğunuz yanınızda. Beşikte uyuyor ya, daha bebek. Ve karın korkuyor. Çocuğun hiçbir şey anlamıyor. Hatta belki uyanmadı bile daha. Böyle uyuyor. Beşiğinde, tamam, bebek sonuçta. O anda karın doğal olarak senden aşağıya inmeni bekler. Çünkü fiziksel bir güce sahipsin, değil mi? Gidip aşağıdaki silahlı artık soyguncuyu dövmen, hani gerekiyorsa öldürmeni bile ister karın. Çünkü orada sizi oradan kurtarabilecek tek kişi sensin. Genelde soyguncular vesaire erkek de olduğu için, çünkü hani fiziksel güçleri de var. Bunları yapmaya daha da meyilliler. Yani en azından ev soyguncularını diyeyim. Gecenin birinde evine bir kadın girdiğini çok görmezsin. Aşağıda bir erkeği dövebilecek olan da başka bir erkektir. Bir kadının dövmesi çok da muhtemel değil. Yani ortalama bir kadının hiç değil. Sen aşağıya indiğinde karşıdaki soyguncuya tüm gücünle fiziksel şiddet uyguladığında, belki karşıdaki adamın kafasını kırdığında, ezdiğinde, adamı öldürdüğünde bu toksik maskülen olarak yaftalanmıyor. Ya da hatta birçok kadının da şey dediğini bilirsin işte, erkekler kapatılsın, şu olsun bu olsun. İşte erkekler toksik maskülendir, şöyle böyle. Buna bir tane daha örnek vereceğim. Diyelim kadınsın, evinde tek başına yaşıyorsun, evde kimse yok, tamam mı? Tek başına bir tane evdesin, 1+1 ev. Ve bir gün evine bir tane soyguncu geliyor yine. Şansa bak. Kocandan ayrılmışsın, çocuğun falan yok, çocuğu da yollamışsın, aynı kadın diyelim. Bu eve gelen soyguncu ama bu sefer silahlı değil yani. Bir şekilde biliyorsun, tamam mı? İçine doğmuş, silah falan yok. Yani ben öyle şu anda kurguluyorum. Benim dünyam. Hoş geldin. Bir tane soyguncu var, hiçbir silahı yok. Ama erkek olduğunu da biliyorsun. Sen aşağıya inip de gidip o adama saldırmadan önce direkt dersin ki ulan ben bir polisi arayayım, polis gelsin. Ve gelecek olan polisin de olabildiğince maskülen olmasını ve feminenlikten uzak olmasını istersin. Çünkü bir tane erkek oraya gelse ve dövüşmek istemese, ya işte soyguncu bey lütfen durun dese, hiçbir şekilde şiddet uygulamasa, herhangi bir şekilde kaslarını kullanmasa vücudundaki, tamam mı? Ulan bu kimin faydasına yarar? Ama gördün değil mi? Hani başın sıkıştığı zaman olabildiğince en şiddete meyilli olan, en güçlü olan, en artık karşıdaki hırsızı nasıl hızlı etkisiz hale getirebilecek bir polis varsa onun olmasını istersin. Hatta bu kadına sorsak kadın bir polis mi olsun silahsız, erkek bir polis mi olsun silahsız ya da silahlı da olabilir, fark etmez. Aklı başında olan herkes erkeği seçecektir. Çünkü muhtemelen bu erkeğin kas gücü, ki muhtemelen değil %99.9'unun öyle, kadınınkinden daha fazla. Yani hayatta kalma ihtimalin eğer bu adam gelirse daha yüksek olacak. Yani fark ettiysen toksik maskülenlik kalıbını kullanan insanlar aslında bir yandan da iki yüzlü. İş yerine geldikleri zaman da derler ki toksik maskülenlik kötüdür, erkekler kapatılsın şöyle böyle.
Ama ihtiyaçları olduğu zaman da derler ki Allah'ım inşallah olabildiğince maskülen, olabildiğince erkeksi, olabildiğince güçlü, olabildiğince şiddete meyilli bir erkek gelsin. Tabii ki de şiddete meyilli güzel bir şey olarak söylemiyorum ancak demeye çalıştığımı anlıyorsun. Yani örnek veriyorum. O yüzden eğer dışarıda toksik maskülen terimini kullanan birisiyle karşılaşıyorsan arkana dön ve yürü. Bu insanla muhatap etmeye bile değmez. Çünkü bu insanın eğitsen ne, eğitmesen ne, topluma katsan ne, katmasan ne. Bu tamamen gerçekten de beyni olmayan feminazilerin ortaya attığı, erkeklere bok atmak için, erkeklerin erkekliğinden utanması için ortaya çıkardığı bir terim. Eskiden olan feministlik gibi artık erkek ve kadın eşitliğini savunmaktansa kadının üstünlüğünü savunduğu için bu feminazi kısım. Herkes için demiyorum. Ortada artık bir bütünlük de kalmıyor. Ortada artık bir dayanışma da kalmıyor. Çünkü bir taraf diğer tarafa sürekli bok atma eşiğinde. Erkekler kadınlara laf atıyor, kadınlar erkeklere laf atıyor. Ancak ortada bir uyum var. Yin yang gibi. İkisi de birbirine bir miktar iç içe. İkisi de birbiri olmadan olmuyor. Maskülenlik de feminenlik de. Ve ikisi de son derece sağlıklı şeyler. Toksik değil. Bir kadının olabildiğince feminen olması ve bir erkeğin de olabildiğince maskülen olması gerekir. Dışarıda sen empati yeteneğinden yoksun, şiddete meyilli, böyle aşırı bağımlılıkları olan birisi gördüğün zaman, bir erkek gördüğün zaman bu onu toksik maskülen yapmaz. Bu onu toksik bir insan yapar. Çevresine faydasız, çevresine zararlı bir insan. Erkek olduğu için değil, maskülen olduğu için değil. Yani bu videonun kısa cevabı hayır. Öyle bir terim yok. Yani kullanılıyor olsa da tamamen yanlış. Ve dışarıda da sen de kendin cümlelerini kurarken bu tarz terimler kullanma. Çünkü ister istemez senin ağzından çıkan şeyler de beynine bir telkin olduğu için gerek yok. Toksik kelimesiyle masküleni yan yana getirme. Eğer birisine maskülen diyeceksen de güzel bir cümlede kullanmıyorsan demek ki sen de maskülenliği doğru anlamamışsın. Ya da feminenlik de aynı şekilde. Eğer seninle benzer düşünce yapısına sahip insanlarla bir arada bulunmak istiyorsan açıklama kısmından da topluluğumuza katılabilirsin. Orada da her hafta canlı yayınlar yapıyoruz. İnsanlar sorular soruyor, onları cevaplıyoruz. İçeride kocaman bir topluluk var ve burada ben de insanların sorularını cevaplıyorum. Yani hep herkes herkese sorular soruyor. Ve eğer benim bu anlattıklarımı daha da fazla ve daha da derinlemesine öğrenmek, dinlemek istiyorsan da orada topluluktaki herkesin erişebildiği kurslar da mevcut. En kötü anında bile en iyi hamleni yap.